Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün BNB Coin'i konuşacağız. Şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ki ya ne alaka, BNB Coin nereden çıktı? Yani konuşulacak neyi var? Zaten her şeyi belli BNB Coin'in. Aslında biz öyle düşünmüyoruz.
Ve aslında BNB bizim için böyle gelecek vadeden güzel coinlerden olduğunu her zaman daha önceki yayınlarımızda da söyledik.
Şimdi niye öyle olduğundan bahsedeceğiz birazdan. Yani niye biz BNB'ye böyle bir anlam yüklüyoruz onlardan bahsedeceğiz. Ama ona gelmeden evvel şöyle bir genel hatlarıyla bir anlatalım BNB Coin'i. BNB Coin zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Binance'ın kendi coin'i, Ethereum altyapısını kullanıyor. Aslında şimdilik bilinen tek numarası Binance'daki al satlarda komisyon olarak komisyon oranını yarı yarıya azaltması. Bildiğimiz şey bu. Evet. Hani böyle bazı sektörlerde şey olur. Hiçbir şey bilmiyorsan şunu yap. Ben aslında BNB Coin'e biraz öyle bakıyorum. Yani hiç böyle altcoin'lerden anlamıyorum. Bir altcoin'e gireceğim diyorsan bence o BNB olmalı. Niye? Şimdi herhangi bir altcoin'e girdiğin zaman takip etmen gereken milyon tane şey var. Yani işte onunla ilgili bir haber var mı? Teknolojisinde bir sıkıntı var mı? Bir problem var mı?
Yok anlaşma yaptı mı, kimle görüştü falan.
Topluluğunu takip et. Yaptı mı, yapmadı mı?
<laughs>
Hepsini takip etmen lazım. Abi BNB Coin'de takip edecek hiçbir şey yok. Tek takip edeceğin şey her sabah kalktığında bir bak Binance yerli yerinde duruyor mu? <laughs> Site patlamış mı?
Şöyle bir gir CoinMarketCap'te işte Binance ilk 3'te, ilk 2'de inip çıkıyor mu, orada mı? Bu yani.
Ya sabah kalk Binance'a gir, site yerinde duruyorsa sıkıntı yok.
<laughs>
Yani siteye giremiyorsan geçmiş olsun zaten. Hiçbir, ya 5 para etmez o zaten sonra.
Yani bugüne kadar zaten tarihçesinde de böyle çok dramatik düşüşler olmadı. Hani olduğunda da genel piyasa Bitcoin'le alakalı şeyler oldu. Genelde hep oku yukarıya doğru oldu.
Yalnız çok güzel bir başarı hikayesi.
Az oldu, öz oldu ama hep oldu.
Hani daha Binance biliyorsun 2017'de kurulmuş bir borsa. Zaten ben şeye baktım yani ilk çıktığı zaman BNB Coin fiyatları falan çok komik tabii şimdiye göre. Çok çok komik fiyatlardan yani 150 satışı, 200 satışı hani böyle bir hafta falan öyle gidiyor. Tabii ondan sonra alıyor başını gidiyor.
İşte o almış olanlar falan var.
Tabii şimdi o an almış olanlar şey yani Lamborghini falan bakıyordur muhtemelen.
Elbet vardır. <laughs>
<laughs> Şimdi söyledik, Binance borsası hacklenmediği sürece, Binance borsası patlamadığı sürece, yerinde durduğu sürece büyük bir sıkıntı yok. Bu kripto değerlenmeye devam edecek. Çünkü Binance çok karlı bir borsa. Hazır şimdi bahsetmişken arzını falan da söyleyelim. Tam bütün bilgileri vermiş olalım. Arz olarak şu an yani 200 küsür milyonla yola çıktılar. Şu an 194 milyonluk bir arzı var güncel olarak. Niye böyle? Çünkü Binance belli periyotlarla bu kripto paraları yakıyor. Coin burn yapıyor. Ve şu anda zaten işte geçen ay en son yaptılar.
194 milyon seviyesinde ve bu belli bir program dahilinde azalarak yine 100 milyon seviyelerine kadar inecek. Aslında çok düşük bir arz. Yani biz burada milyarları falan konuşurken 100 milyon seviyesi gayet düşük bir arz.
Hı hı. Hı hı.
Yani Bitcoin 21 milyon olduğunu düşünürsen.
Evet ama hı hı. Tabii bu sürekli hani dolaşımda çok fazla alım satım olan hani bu hacim kendi piyasada çünkü çok fazla ihtiyaç duyulan bir şey olduğu için hani ve alıp da tutan çok olmuyor.
Evet.
Alıp tutan bile başka bir trade yaptığında ondan verdiği için elbet sürekli bir dolaşıma giriyor para.
Evet, yani sirkülasyonu çok fazla olan, yani maliyeti itibariyle zaten yani komisyonlarda kullanıldığı için.
Evet. <laughs>
Şimdi onu da söyleyelim. Şu an biliyorsun %50 bir avantaj sağlıyor sana.
Evet.
Yani yarı çok güzel bir avantaj al satlarda. Yani binde birden binde yarıma düşürüyor.
Hı hı.
Bu gitgide azalacak. İlk önce %25'e düşecek. Sonra 12,5, sonra 6,25 o şekilde gidecek ve en sonunda Binance White Paper'ında da yazdığı üzere bu komisyonlardaki indirim oranını komple kaldıracak BNB'den.
7,5 mu? Ha, öyle bir şey. Evet. Hı hı.
Şimdi dananın kuyruğu da burada kopuyor.
Ya ama ben sana bir şey söyleyeyim. Daha bu %6.25 kar hani o en dibe %50'den 6.25'e düşene kadar hiç etkilemez diye düşünüyorum fiyatı. Çünkü <laughs> o oran çok önemli bir oran.
Zaten şimdi bir şeye denk geldim ben. Onun tartışması vardı. Yabancı bir forumda birisi makale yazmış uzun uzun. Önümüzdeki sene devam ettireceğini söylüyor %50'den. Hani öyle bir şey yazmış, bilmiyorum. Elçiye zeval olmaz. Ben sadece öyle bir şey okudum. Doğrudur, yanlıştır bilmem. Öyle bir açıklama zaten yok şu an. Ama ben şunu soruyorum. Şimdi birazdan bunu konuşacağız. Kardeşim sen hiçbir şimdilik teknolojik altyapısı olmayan bir token'sın.
Hı hı.
Hani bir kar, yani senin bir komisyonda avantajın da kalmazsa millet seni niye alsın?
Tabii Ethereum akıllı sözleşmesi yani şu noktada.
Yani bu böyle normal borsa değil ki, sen bu coin'i aldığın zaman sen bir Binance karından belli bir miktar yüzde vermiyor ki sana.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yüzde alsan zaten Ripple'cılar zengin olmuştu şimdiye. Hani bu kendi token'ı kendi içerisindeki bir şey bu.
Hı hı.
Şimdi onu konuşacağız. Oraya gelelim.
Şimdi bu nedir? Binance geçen bir açıklama yaptı. Aslında bir yarışmayla beraber duyurdu.
Geçen dedim bir ay oldu.
Tabii olmuştur.
Bir aydan fazla oldu hatta.
Dedi ki artık biz yeni bir altyapıya geçeceğiz. Biz bir DEX olacağız. Yani merkezsiz bir borsa olmayı düşünüyoruz.
Kendi blok zincir teknolojimizi geliştiriyoruz.
Tabii şu an var olan Ethereum altyapısından çıkıp kendi sistemimize, kendi blockchain sistemimize geçeceğiz. Ve bu yolda bir adım atacağız dedi. Bununla ilgili de bir yarışma açtı. Hani fikirlerinizi gönderin, BNB ile ödeyelim falan.
Aslında dananın kuyruğu bizim için orada koptu. Yani bizim zaten beraber oturuyorduk seninle o haber geldiğinde. Hemen biz kafamızı kurduk. Şimdi anlatacağız onları.
Hatta orada hemen aldık, yükseldi, sattık falan, parasını da çıkardı.
Evet, güzel şey yaptık orada.
<laughs>
Anlık bir alsat yaptık ama geleceğe yönelik güzel şeyler konuştuk biz. Yani zaten belliydi orada o açıklamanın arkasından bir şeyler geleceği.
Hı hı. Şimdi bu blockchain altyapısıyla hani faydaları ne olacak diye şöyle bir özet geçmek lazım. Birincisi güvenlik. Hani bir blockchain'in sağladığı güvenliği olduğu gibi borsaya aktaracak. Hani hacklenme olaylarının ciddi anlamda önüne geçecek bir hareket bu.
Hı hı.
O daha hızlı olacak vesaire, daha kullanım kolaylığı olacak. Hani yazılımsal olarak çok daha fazla şey koyulabilecek içine vesaire.
Peki BNB'ye nasıl yansıyacak? Şimdi millet BNB'ye yatırım yapıyor.
İşte tabii bu noktada BNB'ye nereden geleceğiz?
Nereden girecek bu BNB'ye?
Binance BNB ile kendi ICO'larını, ICO'larını artık yapmaya izin verecek.
Şimdi zaten bir laboratuvar diye bir proje duyurdular. Binance Lab diye.
Binance laboratuvarı var. Şu anda da onda şey var. Sen fikrini gönderiyorsun.
Orada yapıyorlar.
Böyle böyle bir şey yapacağız. Binance destek verirse hani BNB ile para desteği veriyor, teknoloji desteği veriyor. Projeyi becerebilirsen direkt borsaya da sokuyor.
Şimdi bir kere eğer gerçekten bu gerçekleşirse, yani BNB ile ICO'ların desteklenme olayı gerçekleşirse, ya şöyle çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Şimdi ICO'yu sen yapıyorsun. Ondan sonra zaten en büyük derdin bunu borsalara sokabilmek.
Hı hı.
Yani ki borsalara sokmayı geçtim, Binance'a sokmak çok büyük bir dert yani. Çünkü Binance'a soktuğun zaman zaten %80'ini bitiriyorsun işin.
Hı hı.
Yani çok büyük işlem hacmi olan bir borsa Binance. Ve Binance'ın laboratuvarından çıkan ve sağlam projeler iyi destek toplamış.
Hı hı.
Zaten bunu BNB de toplayacak muhtemelen.
Tabii.
Yani o saatten sonra olayı o.
Zaten onun olayı olacak artık. Ethereum'la girmeyeceksin ICO'ya da BNB ile gireceksin.
Şimdi Ethereum'un zaten bütün olayı buydu.
Hı hı.
Hemen hemen. Yani Ethereum'un bu kadar prim yapmasının sebebi, hatta biliyorsun işte Amerika ICO'lara karşı bir duruş aldığı zaman bir yasak muhabbeti, ya söylentisi bile Ethereum'un fiyatını 3'te 1'e düşürdü.
Yani hı hı. Tabii yasal şeye geçeceğiz. Hı hı. Hı hı.
Çünkü neredeyse büyük bir çoğunluğu ICO'lar üzerinden yürüyor Ethereum pazarlama olayının.
Hı hı.
Şimdi BNB buna geçtiği zaman ve artık fiyat, bir de Ethereum biliyorsun yani arzı marzı çok sıkıntılı.
Yani ya en azından kendine güvenen projeler artık Ethereum altyapısı yerine onu kullanır. Çünkü hani eğer gerçekten ciddi bir proje yaptıysan direkt böyle bir borsaya girme ihtimali de kendine yaratabilirsin. Çünkü normal şartlarda zaten Binance'a falan girmek için hani diğer paraların bile çok deli pazarlama harcaması yapıyorlar. Binance'a kim bilir ne kadar para yediriyorlar arkada, o belli değil.
Ya hem öyle hem de 600 milyon arzı olan, yani bu kadar sınırlı arzı olan bir kriptodan bahsediyoruz.
Hı hı.
Hani Ethereum gibi böyle sınırsız da değil yani 100 milyon arzı olan bir kripto ve Binance'da hani bu birinciliği artık kolay kolay kimseye bırakacağı benzemiyor.
Sınırsız değil. <laughs> Hı hı.
Yani başındaki büyük sıkıntıları da attı. Şimdi Malta'ya da gidiyor, kafası da rahatladı.
Hı hı.
Yani çok göz kırpıyor.
Hı hı. Hadi bunu bu kadar bahsetmişken hani aslında biz normalde bu videoda özellikle hani para tanıtımında tarih vererek bir şey konuşmak hoşuma gitmiyor sonuçta bu. Biz BNB'yi tanıtım için geniş ama hani yeri gelmişken söyleyeyim.
Tabii bağlayıcı da oluyor bir şey söyledikten sonra.
Ayın 18'inde yani 18 Mayıs'ta bu Binance'ın bir tane toplantısı olacak, meetup'ı olacak. Burada Binance'ın CEO'su bu yeni DEX sistemini nasıl işleyeceğini, neler yapılacağını anlatacak. Hani ona göre zaten pek çok kişi de pozisyonunu aldı, bekliyor. Oradan çok güzel bir yenilikler getirebilir. En kötü ihtimalle en azından Binance'ın ve BNB'nin geleceğini tayin edecek ilk açıklama ayın 18'inde gelecek. Ha ondan sonra tabii hani bu dediğim gibi bu daha ilk ön gösterim gibi bir şey olacak.
Tabii.
Aslı ortaya çıktığında da artık hepimiz bileceğiz BNB'nin ne tarafa doğru ilerleyeceğini.
Şimdi tabii biraz önce şey dedik, bunun harici BNB'nin tek kullanım alanı komisyonlar dedik. Aslında oraya bir de dipnot düşmek lazım. BNB'nin ikinci bir kullanım alanı daha var. Bu da nedir? Binance borsasına gelecek olan paralar bir oylamayla halk oylamasına çıkıyor. Buraya BNB ile oy atıyorsunuz. Bu şu anda var olan borsada gördüğünüz özellikle ufak paraların çoğu bu oylamayla geldi.
Yıkarlar o sandığı.
Vallahi yalnız bu Binance'ın hakikaten sandığını patlatıyorlar.
<laughs> Patlatırlar o sandığı.
Şöyle bir tüyo da vermiş olalım. Bu her ay 5. oylama, 4. oylama işte her seferinde 10 tane kripto parayı çıkartıyor, oylatıyor. Bir tanesi birinci oluyor zaten. İşte Zilliqa falan böyle geldi.
Hı hı.
Ama orada birinci olamayan diğer alttakilerden de 3-4 tanesi banko borsaya bir zaman içinde geliyor.
Evet, o önemli. Onları yakın takibe alın. Yani seçilen zaten çıkıyor. Ona artık yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ama seçilemeyenleri de yakın takibe alın.
Yani şu Binance'da son 3 oylamada oylamaya girip de şu an borsada olmayan paraları takip edin derim.
Ya niye bunu söylüyoruz?
Onlar çok iyi noktada.
Çünkü Binance'a giren kripto, yeni giriş yapan kripto değerine değer katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir gerçek. Çünkü çok yüksek işlem hacmi var.
Hı hı. Hatta şununla ilgili bir geyik var. Hadi onunla yeri gelmişken yapalım. Bugün Binance şeyi açıkladı. True USD işte gelecek.
Yani
Hani Tether'ın en büyük rakibi nedir? 1 dolar eşittir o paradan olacak. Hani Binance dedi ki biz Tether'ın da yanında mı? Tether herhalde gitmez. Büyük ihtimalle yanında olur. Daha detayını görmedim ben onun. Neyse işte onu da koyacağız dedi.
ya Tether'ı götürmesi normal. Tether dedin, Bitfinex'in kendi şeyi yani.
Ya bu nedir? İşte doları desteklemiyor şu anda. İleride destekleyeceği söyleniyor ama neyse şu an desteklemiyor. Ya dolar yerine o paraya çıkacaksın. Hani bu Binance buna geçecek diye diğer borsalarda millet gidip bunu 1.30'dan 1.40'tan almış. Düşün 1 doları 1.40 dolardan alan adamlar var bu dünyada. <laughs> Yani.
Ya şimdi tabii borsa mantığı olabilir de o da nasıl 1.30 1.40'a çıkıyor ya?
<laughs>
Zaten bu kriptonun kendi temel mantığı bu. Dolar sabit.
Ya valla bilmiyorum.
Acaba bizim Türkler mi aldı Türkiye'de dolar çıkıyor diye? <laughs>
<laughs> Yani gene de <laughs> ya aslında bunu o 1.30 1.40'a hangi borsada sattı? Hangi uyanık borsa böyle bir işe girdi?
İşte bunu diyorum ya. Nasıl satmışlar bunu 1.30 1.40'a ya?
Çok ilginç yani gerçekten.
Yani çok bu şey gibi yani, ben Türk lirası madeni 1 lirayı 5 liraya satıyorum gibi bir şey bu yani. Ne farkı var yani?
Tam onun gibi bir şey oldu.
Hiçbir farkı yok yani bundan. Çünkü bunun için üretilmiş bir coin bu. Zaten dolara sabit yani.
<laughs> Çok ilginç.
1 olur, 0.99 olur, 1.01 olur yani öyle gidip geliyor.
Evet, Tether'da da çok bazen ufak bir şey oluyor.
Çok yani çok mikro oynama 0.99 da oluyor mesela, 0.99.99 gibi bir şey oluyor. 1.0 0001 gibi bir şey oluyor.
3 bir şey oluyor.
Öyle bir şey oluyor yani.
Yani çok ilginç ama böyle bir şey gelecek şeye. BNB'nin bu arada BNB'den bahsetmişken hani bir şey daha var geçenlerde açıkladı sanırım geçen ay. Şu hani bir Binance borsasında şey yapıyorsunuz. Al sat yapıyorsunuz vesaire. Böyle satamadığımız küçük küçük kuruşlar kalıyor.
Aa evet, bu önemli. Bak iyi hatırlattın onu.
Hı hı.
Onu söyleyelim. Doğru.
Ve o küçük küçük kuruşlar alsan alınmaz, satsan satılmaz, ne Bitcoin'e çevirebilirsin, o limite takılır bir şeye.
Aynen. Aynen o güzel oldu.
Artık onu günde bir kere istediğiniz gibi o paraları seçiyorsunuz. Dust Dastlama diye bir terim kullandılar ona. Hani toza çevirme gibi.
Güzel oldu, faydalı oldu.
Direkt BNB'ye çeviriyorsunuz onu.
Zaten uzun zamandır bekleniyordu. Çok geyiği dönüyordu. Ne zaman olacak, ne zaman olacak?
Evet ya, ben de böyle bir baktım böyle en azından 20 tane böyle kripto paranın küçük küçük durmuş.
4-5 aydır bekleniyor bu. 4-5 aydır o muhabbet dönüyor. Ha geldi, ha gelecek derken sonunda geldi.
Hı hı.
Çok da güzel oldu.
Hı hı. Tabii o ilk geldiğinde böyle genel manada ufak bir BNB bolluğu yaşattı piyasaya. Ama o da çok yani geçici bir şeydi. Gene doğalına döndü.
Yani zaten ufak şeyler gelmiştir. Yani zaten böyle yüksek bir şey olduğu zaman zaten çevirmiyorsun.
Hı hı.
Yani çevirmiyor.
Hı hı.
Belli bir şeyleri çeviriyorsun.
Hı hı. Ama şu an o da çok faydalı bir şey oldu. Yani ileride de böyle olursa, yani daha doğrusu ileride zaten böyle olacak.
Tabii canım.
Hani komisyon düşse bile bir noktada gene insanların eline BNB verecek ve hacim yaratacak bir şey olacak.
Abi yani belli bir yerden sonra çok böyle farklı kriptoların alsatını yapıyorsan çingene pazarına dönüyor yani orası. Sıfır nokta bilmem neler aşağı kadar gidiyor öyle falan. Saçma sapan bir görüntü kirliliği yani.
Şeyler var bir de şeyden geliyor mesela Binance'da böyle referral linkler, senin referansına gelenler ufak bir komisyon veriyor ya %20, %25. İşte onlar böyle olmadık bir para almış falan böyle benim hayatımda almadığım. Baktım 0.001 o bir paradan var yani. Türk parası karşılığı da böyle kuruşlarla ifade edilecek bir şey ama orada duruyor, can sıkıyor.
Tabii canım ya.
İşte onları da artık BNB'ye çevirebiliyorsunuz.
Aynen, en azından yani arayüzü o yani kendi <laughs> para kısmın, banka kısmın böyle bir derli toplu hale geldi.
Hı hı.
Saçma sapan o küsuratlar falan gitti.
Bir de BNB'nin en son artık Binance açısından pazarlama anlamında da çok faydalı olduğu bir nokta var kendisine. Nedir bu? Yarışmalar düzenliyor. İşte belli bir miktar BNB'yi elinde tutana geçen Enjin Coin verdiler.
Ha bu güzel oluyor.
Hı hı. Geçen BCPT verdiler vesaire.
BCPT verdiler, evet en son onu verdiler.
Hı hı. Ha bu nedir? Binance'ın kendi elindeki gücü kullanarak diğer altcoin'lerin pazarlamasına bir mecra oluşturuyor aslında. Ha şimdi o Enjin'i dağıttı ama kendi cebinden mi dağıttı?
Tabii canım yani.
O Enjin'le beraber yapılmış bir reklam kampanyasıydı.
Olur mu canım öyle şey yani tabii ki. Muhtemelen Enjin teklif etmiştir zaten, o da olabilir yani.
Hani win-win gibi bir durum oluyor o noktada.
Tabii.
Hani bu yüzden hani elinde sürekli böyle güçlü koz o Binance'ın.
Abi işte diyorum ya yani bu kripto paranın geriye gitmesi anca böyle Binance'ın başına bir şey gelmesi. Hacklenme. Ya bir de sana zaten bir şey söyleyeyim. Binance eğer Allah korusun hacklenirse zaten yani o saatten sonra elinizde BNB olsa ne olur, Bitcoin olsa ne olur?
Ya hangi borsada olduğunun çok önemi yok o noktada sonra.
Yani Bitcoin'de herhalde anormal bir fiyat kaybı yaşar. Yani Binance'ın hacklenmesi ne demek?
Hı hı.
Ha tabii hacklenme derken şundan bahsetmiyoruz.
Tabii canım.
O geçen seferki gibi işte bot kullananların falan öyle kişi bazında hacklenmeden bahsetmiyoruz.
Ya öyle o çok bireysel, cüzi bir şeydi.
Yani sizin güvenlik açınızdan kaynaklanan hacklenmeler değil.
Hı hı.
Binance'ın borsa olarak hacklenmesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani Mt. Gox olayındaki gibi.
Evet ya tam örnek o işte. Hani o ondan sonra Bitcoin belli çok uzun bir süre belini doğrultamadı.
Aynen. Ya ondan abi o geçmiş olsun ondan sonra ya.
Hatta elbet doğrultuyor böyle de hani <laughs> o saatte şu anki yatırımcılar için hiç hoş olan bir durum olmaz.
Ya ama çok çok uzun süre yani şu piyasada bile bütün haberler olumlu gelirken bile bu kadar manipülasyon var işte odur budur bilmem ne fiyatı baskılıyorlar. Binance hacklendiği zaman kimseye derdini anlatamazsın ya.
Tabii canım.
Kimseye derdini anlatamazsın yani. Kimse dinlemez.
O yüzden bu Binance'ın da merkezsiz olması iyi bir nokta olacak.
Tabii yani merkezsiz borsalar da hacklenmez diye bir şey yok aslında. Yani %100 şey değil ama tabii ki çok daha güvenli.
Hı hı.
Evet Altuğ, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim bir şey, şöyle bir toparlamak gerekirse bence BNB hani en sağlam kalelerden biri. Hatta öyle ki bazıları böyle Bitcoin'in düşüşlerinde bile hani Tether'e, dolara çıkmaktansa BNB'ye çıkan çok insan var. Hani onu çözdüler çünkü gerçek anlamda BNB devasa bir çakış yaşama ihtimali düşük.
Mantıklı.
Böyle belki devasa yükselme ihtimali daha yüksek ona göre.
Ya çok daha yüksek.
Ve güvenli liman.
Artı bir de yani öyle bir çakış hani böyle rahmani olarak bile olsa Binance çok karlı bir şirket. Hani en azından prestij açısından bile ona izin vermeyecektir. Yani muhtemelen bir dengesini kuracaktır. Öyle çok büyük yerlerde sürünmesine izin vermez. Tabii şirketin kendisi yerlerde sürünmediği sürece. Yani en büyük sıkıntı başta dediğimiz gibi o. Ben BNB'nin çok çok daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Buna da neye dayanarak söylüyorum? İşte anlattık. Böyle çok güzel projeleri var. BNB'yi burada kendi kullanım alanını buldukça fiyat çok yukarılara çıkacaktır.
Evet, BNB'ciler genelde şey bekliyor. 17 dolar bekleyen bir grup var. Bir de 35 dolar bekleyen bir grup var genelde tahminlere bakınca.
17 doların neyini bekliyorlar? Zaten 15 dolar şu an ya.
Ya işte kısa vadede hani 17 dolarlara sabitleneceğini söyleyenler var. Bir de yok ya 17 nedir? 35 bekleyenler var.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç böyle yani bizim burada konuştuğumuz hiçbir şey al sat tavsiyesi, yatırım tavsiyesi de benim kendi fikrimi soruyorsan yani 100 milyon arzı olan ve bu kadar büyük bir kullanım alanı kendine yaratabilecek potansiyeldeki bir kripto ne 17 ne 35.
<laughs>
Yani çok daha yukarılara gider. Giderse de niye gitmiş kimse diyemez. Yani daha bir sene içerisinde buralara gelmiş. <laughs> Yani 100 satoshilerden, 150 satoshilerden 15 bin satoshilere, 20 bin satoshilere gelmiş bir kriptonun önümüzdeki sene nereye gideceğini kestirmek çok zor. Arkasında da bu kadar güçlü bir Binance gibi bir şirket varken.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun o zaman? Bir söyleyeceğim bir şey yoksa.
İşte söyledim ya, <laughs> ben de söyledim ya yani.
Tamam, o zaman kapatalım bu programı.
Hani ben şunu söyleyeyim, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama bir sene içerisinde, 1,5 sene içerisinde Binance'ın 100 dolar olması, yani BNB'nin 100 dolar olması beni şaşırtmaz.
<laughs> Hı hı.
Niye şaşırayım ki yani?
Ha, olmayabilir. Olmaması da şaşırtmaz yani, ama düşerse şaşırırım. Yani aynı kalırsa pek şaşırmam. Belli ki bir şeyler yavaş gitmiştir dersin.
Ya düşerse bir katakulli vardır.
Kesinlikle. Ya da Binance bilerek baskılamıştır.
Ya da yapamamıştır. Bu bahsettiği şeyleri yapamamıştır yani. Onun gibi bir şeyler. Onda bile yani eğer Binance bu gücünü devam ettiriyorsa şirket olarak, o piyasadaki dominasyonu devam ettiriyorsa ona da izin vermez.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu para işi yani hani
Ya belki bilerek aşırı değerlendirtmez ama bilerek aşırı değersizleşmesine hiç izin vermez.
ya niye bilerek değerlendir? Niye ne olacak ki yani? Komisyonlardan dolayı mı diyorsun?
Hı hı.
Niye şimdi Bitcoin'den de komisyon alıyor? Yani sen şimdi bir elinde bulunmuyorsa Bitcoin komisyonu, Bitcoin'de ya o komisyonu almak istedikten sonra her türlü alıyor.
Yani tabii onun kendine göre bir hesabı vardır da. O da başka çok uzun bir tartışma konusu.
Ya
Şimdi tam kapatırken girersek ona çıkamayız.
BNB'nin hani 100 dolar olması Binance'ı öyle çok büyük sıkıntıya sokacağını sanmıyorum.
Yok, sıkıntıya sokmaz zaten. O da ona göre bir pozisyon aldıysa.
Ya tabii ondan sonra biz bunları yatırım tavsiyesi olarak söylüyoruz. Ondan sonra BNB dişiye, bilmem ne çıkıye diye <laughs> muhabbet olmasın. Peki. İzlediğiniz için sağ olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Bol kazançlar.
Twitter'dan da bizi takip etmeyi kesin unutmayın. Görüşürüz.